Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'de evimiz vardı biliyorsunuz. Ona yeni eşyalar alacağız bugün. Evet, bugün 5000 liramız oldu. Evet, sesi çok yüksekti arkadaşlar. Ben birazcık kısıyorum sesini. Evet, 8 beğenimiz olmuş. Şuna bir like atalım. Evet. Arkadaşlar ben duvarları bu şekilde yaptım. Sonra zemini böyle yaptım arkadaşlar. Buraya böyle bir şey ekledim. Ondan sonra başka da bir şey yapmadım arkadaşlar. Yani başka da bir şey yapmadım. Duvarları, zemini değiştirdim. Bir de bunları şey yaptım. Bunları ekledim. Evet arkadaşlar. İlk önce kendimize elektronik aletler alıyorum arkadaşlar. Şunu bir kutuya at. Aldım. Sandalyelerden hemen ekliyorum. Tamamdır. Çok iyi oldu. Sırada sahne var arkadaşlar. Ama şunlara bir düzgün bir düzen verelim. Tamamdır. Parti. Bu buraya olmuyor. Ekledim. Ve çok güzel oldu bence. Sonra arkadaşlar bunlardan da koyacağız vakti geldiğinde. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar. Basit şekillere bakıyorum. Ekleyebileceğimiz güzel şeyler var mı diye. Aslında şunu ekleyebiliriz. Yani böyle tam kapının önüne koyarız. Ondan sonra buradan da duvar satın alırız. Arkadaşlar. Gayet güzel olur.
O zaman sıkıldıkça değiştiriyorum şey gelmiş. Güzel. Bir de arkadaşlar ben şöyle bir şey almıştım biletle. Süslemeler hemen ekleyeceğim. Bir dakika, şunları doğru düzgün bir düzen verelim. Tamam. Şöyle bir alabileceğimiz bir şey var mı? Ben ona bakıyorum şu an. Ama yok gibi. Evet. Şu iki tane 100 lira harcamamız lazım bizim arkadaşlar. Ya da harcamaya gerek yok. Şunları şöyle bir dakika. Tamam. Evimiz çok güzel oldu. Masa. Evet, biz hala şunu koymadık. Onu koyacağım arkadaşlar. Şuraya. Şunu falan koyacağım. Hatta bu dibe şarkı şeyi ekleriz.
Puflar. Arkadaşlar ben bunu kutudan çıkarttım. Mega kutu, ay, ya mega kutudan diyorum. Bu oyunun kutuları var ya arkadaşlar. Onlardan çıkarttım. Alışmışım tabii, mega kutu diyorum. Tamam. Zemin. Ha, zeminimiz kalsın arkadaşlar. Şömine. Bence gerek yok. Basit şekilleri de sonra alırız. Bunlar geç. Ahşap. Gamer. Meydan okumalar. Hiç meydan okumamışız. Ben şöyle bir müzik şeyi falan var sanıyordum ama olsun. Evet. Ben bir kişi buraya, öbür kişi öbür sahneye, öbür kişi de öbür sahneye, böyle çok iyi gözükür değil mi arkadaşlar? Çok iyi. Çok iyi ya. Bence en güzel dans bu. Gel köpeğim gel. Dans eylemindeyken seni sevemiyorum. Bu köpeği ben bir eğer uyuyabilirse bu sesle bir uyusun. Uykusu gelmiş köpeğimizin. Biz de içeride parti <laughs> veriyoruz. Adopt Me'de falan böyle parti verme özelliği falan vardı. Buna da gelebilir. Evet işte bu. Çok güzel ya.
İyi ki yapmışız. Acaba parti özelliği vardı da ben mi bilmiyorum. Oo arkadaş isteklerim doluyor. Hadi Alper'i de kabul ettim. Hemen şunları ayarlayayım. Tamam. Güzel. İyi ki almışız bu sahneleri. Burası geniş olduğu için arkadaşlar 3 tane sahne aldım. Dar olsaydı tek sahne alacaktım. Aslında bak buraya olabilir ha. Bir dakika ben hemen alacağım onu. Nerede basit şekiller? 800 mü istiyor? Tamam hemen onu alalım. Evet. Bize 800 lira lazım. Tamam. Senin Crazy Run'a mı girsek? Olsun hemen alalım şuradan. Dans ederken oynayacağım. Dans ederken suya düşsek acaba ne olur? Yani normal şey dönüyormuş.
Dans ederken sanki biraz daha hızlı gidiyor. Aynen. Dans ederken biraz daha hızlı gidiyor. Şöyle. Hayır. Daha 99 saniye var ya. Hoppa, hoppa, hoppa. Tek de bildim. Çok güzel. Ben şunu fark ettim ki arkadaşlar. Dans ederken daha iyi, daha hızlı koşuyor. Acaba şu çarpıya basarsak ne olur? Al. Tamam ya, yeter o kadar dans. Aldım. Tamamdır. Kendi odama yaptım bunu. Evet, odama giremiyorum hiçbir türlü. Açıldı, girdim. Çok güzel. <laughs> Yavaş kapıyı. Aa, keşke bilgisayar çalışsaydı ya. Televizyonun çalıştığı gibi. Huhu. Arasında kalmaya çalışacağım bak. Acaba arasında... Uuu. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Bugün evimize yeni eşyalar aldık ve yeni etiket aldık, kazandık. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şunu paylaşayım bari. Fıçık fıçık.